Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> ne oynayacağız? <laughs> Tabii ki de Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bundan bir dakika mı önce mi ne yine video attım. O- oradan da izleyebilirsiniz orayı, orayı da, o videoyu da. Arkadaşlar bu sefer e, alfabe nerede lan? Alfabeye göre gideceğiz arkadaşlar. Yeni sınıf. Aa. Oğlum ya arkadaşlar şunu bir yapamıyorum. Buna çok sinirleniyorum. Sonraki kademeye en yakın seviye ustalık. Ustalığı da geç. Yeni gir. Abicim yeni ne alaka ben? Sınıflandır. Oğlum alfabe. Abicim bakın arkadaşlar. Abicim alfabeye göre sıralamıyor muyuz ya? Sınıflandıramıyorum nasıl? Alfabe yok. He, bende A ile başlayan hiç yok ya. Şuradan tarayı seçelim. Yani arkadaşlar çünkü olmuyor abi. Başka türlü giremedim. Çünkü arkadaşlar bu arada da yüz aboneye ulaştığımızda gerçek yüzümü de göreceksiniz. Bir tane short videomda göstereceğim veya beş dakikalık bir tane videoda falan göstereceğim arkadaşlar. O zaman, o zaman bakarsınız, izlersiniz. Oğlum bunlar iyi oynuyormuş lan. Ben şey zannettim. İnternet çekmiyor, oyun bozuldu. Şurada ne yapıyorlar?
Ah. Allah'ım ya Rabbim ya. Yemin ediyorum arkadaşlar sinirlerim. Yemin ediyorum Brawl Stars oynarken bu kadar bozulmadı yani. Vallahi ya. Keşke de koltuğa ne kostüm aldıydım lan ben. El Primo'ya kostüm alacağım da keşke şey alsaymışım. İnternet şeyi bayağı bir gitsin, bir dakika sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Arkadaşlar galiba bu video olmayacak. Oyun bozulup duruyor yani. Bozulup ya. Car Parking oynayalım arkadaşlar yani. Beni ya da Minecraft oynayalım. Arkadaşlar ya da bu Minecraft'ta yıldırım kodunu gösterme videosu olsun. Şu evde sandık var. Onu gördüm. Ekmek var. Yola çıkacağız zaten arkadaşlar birazdan. O zaman yeriz bunları afiyetle. Tamam. Yıldırım çarptıracağımız ya. Canım sıkılıyor ama. Harbiden canım sıktı yani oyun. Vallahi de canım sıktı ya. Şuraya çarptıralım bir tane de.
Tamam abicim, özür dilerim. Hemen kaçıyorum. Ananı satayım, burada da var. Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Abicim merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Videoya abone ve like, like abone ve like atmayı unutmayın.
Gel sen de yanıma gel.
Ben spor yapacağım.
Oo arkadaşlar bir de benim kardeşimin benim gibi karın kası çıktı.
Abi sus ya.
Oğlum çıkmadı mı?
Çıktı ama.
Arkadaşları söyle diyordun, al işte ben de söyledim.
Abi.
Bu neymiş lan? Oğlum böyle şeylerde harita olur mu?
Çok çok
Galiba oluyor. Burada var. Oğlum benim yemek yemem gerek. Canım bir dolsun. Canım dolmayınca ben ne bok yiyeceğim.
Bu yerimden şöyle gönderemem. Neyse koy.
Ananı kaç kaç kaç. Oğlum yavaşlattı. Ya öldüm ya.
Bir dakika kırk beş kırk yedi tamam. Daha yedi dakika mı olmuş hemen videoyu çek.
He.
Niye?
Daha demin bir tane daha video attım arkadaşlar.
Kaç dakika?
Hı?
Kaç dakika?
Onu hatırlamıyorum. on yedi dakika mıydı neydi o da?
En son yirmi, yirminin altında bir daha video çek. yirminin altında dakikalık video çekme bence.
İyi, tamam.
Çünkü bazı anneler diyor ki uyun, uyu oğlum bakayım. Anne biz de diyoruz ki o biz de diyoruz ki anne şu video için uyuyoruz. <laughs> Sonra da bize uzun bir tane video açarız. iki saat, iki saat bekleriz ne güzel.
Aa lan oğlum dikkatli ol, dizini kafama vurdun.
Ayak dedim.
Arkadaşlar benim Car Parking'de üç milyona yakın param var.
Olamaz mı?
Kalmamış şimdi karın kası.
Kalmamış mı?
Kalmamış.
Gidip kalıyorum.
Ama bak gıdıklanmak için. Yani arkadaşlar şuraya bir baksanıza. Kaç milyon para var lan? Ha, evet işte üç milyona yakın para var. Arkadaşlar e, Car Parking oynayanlar bir like atabilir mi?
Oynamayanlar da abone olabilir mi?
Yok oğlum. Onlar yorum yapsın, yorum yapsın.
Öyle yapsın hadi. Her koysun yorumlarını. Hatta Brawl Stars'ta şu...
Oğlum bizim sesimiz çok genç geliyor.
Ne?
Sen ben sen on bir yaşındasın, ben on iki yaşındayım ama bizim sesimiz niye dokuz yaşındaki bebe gibi geliyor?
Ben değil.
Ortaokulda benim sınıfımdaki çocukların var ya şöyle. Ne yapıyorsunuz lan? Böyle.
Ben de bilmiyorum ya. Neden biz?
Kız sesi çıkarma lan.
Ama
Oğlum var ya ama bizim ortaokulda çok kavga oluyor.
evet abi.
Bizim ortaokulda çocuğun kafasını yardılar.
Abi onu söyleyemem ya.
Ama bizim sınıfta olmadı bu. Galiba başka sınıfta olmuştu.
Bizim okulda.
Ama var ya Emirhan, ortaokulda var ya yirmi beş kere ambulans gelmiştir.
He.
O kadar söyleyeyim. Arkadaşlar ya. Şuradan drift modunu.
Annem değil.
Arkadaşlar bu drift'i beğenenler abi drift'i çok iyi ve çok güzel yapıyorsun desinler arkadaşlar.
Demesin ya arkadaşlar, ben demek istedi. <laughs>
Arkadaşlar ben bu bebeği döveceğim ha.
Bebe, ben bebe demiyorum. Dedim ki.
Ortaokula gidiyorsun diye kendini adam mı zannediyorsun?
Evet.
Ben öyleyim zannediyorum. <laughs>
Arkadaşlar dedi en fazla hangi yaşta?
Arkadaşlar bu arada da bir sonraki videoda siz ne olacağını karar vereceksiniz. Yorumlarda bakacağım.
Burası arkadaşlar çekme noktayı hesabı açalım mı? Kanka. Bir şey
Var ya oğlum sinek nokta io hesabımız.
var mı? Ee, Minisoft var, Microsoft var. Korkan var mı?
Arkadaşlar bunu acaba bir milyona satsam kim alır?
Abi ya.
Oha abartma.
Abi. Kaç kaç milyon? Bir haberi var mı?
Olsun oğlum, o kadar da satılmaz.
Abi. Abi
Abartıyor ne?
benim var ya.
Yar sen mi yarışacaksın?
Nasıl bir şey?
Toyota.
Abi sen bir tane yol desek böyle.
Mal oğlum bu ya. Benimle yarışa girdi. Lan. Ana.
Geldi mi?
Lan.
Ne oldu ne oldu?
Oğlum üç yüze yakın gidiyorum, adam geçti.
Yani nerede sen de gidebilirsin. Adam direkt hile. Peki etrafı olmuyor. Şöyle parayla bir şeyler satın alıyorlar. Gerçek parayla. Sanki bak abi ben Neymar oldum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Neymar.
Abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Agolin.
Ha?
Abi.
Abone abone.
Tamam abi. Görüşürüz arkadaşlar. Abi.